Bir menkıbe vardır. Ee, şeytanın e, nasıl aldattığını merak eden adam diye bir menkıbe vardır. Kıssadan hissenizi alın, durumunuzu anlayın diye anlatıyorum. Adamın birisi şeytanın, ulan bu insanlar nasıl kandırıyor bu şeytan diye şey yapmış, merak etmiş. Ulan bu insanlar nasıl kandırabiliyor ki böyle hani, nasıl beceriyor bunu diye şey yapmış. Şeytan da bir gün bunun kapısını çalıyor. Kıssadan hissenizi alın diye anlatıyorum. Şeytan kapısını çalıyor bu adamın. Diyor ki selamun aleyküm aleyküm selam. Şeytan da çok selam verir ya. E, diyor ki sen misin o merak eden insanları nasıl kandırdığımı? He diyor ben merak ediyorum. Nasıl yapıyorsun anlat bakayım ya. Ki bunlar bu kadar salak mı ki yani sen nasıl kandırıyorsun bunları? Ya diyor ben sana anlatayım da diyor. Ben sana bunu anlat. Şuraya gidelim ben sana orada anlatacağım diyor. Orada daha güzel anlatırım. Öyle mi diyor. Ya takılıyor peşine gidiyor. Şeytan oraya geldikten sonra ya diyor bak burada anlatırdım ama bak şurada daha güzel anlatırım, oraya gidelim diyor. Bizimki takılıyor peşine gidiyor. Hadi bakalım diyor. Hadi anlat bakalım diyor. Bizim şeytan alıyor oradan sonra bak buraya gidelim da la diyor yeter anlat anlatacaksın. Ulan diyor ben o adamları ayarlamak için, o adamları düşürmek için türlü tuzaklar hazırladım. Sen ipsiz geliyorsun diyor. Anladınız mı şuuru? Bizimkiler şeytanın peşinden gidiyor. Şeytan bir yanlış fikir atıyor. Bizim çocuklar hurra oraya. Nereye gidiyorsunuz lan? Davanızı bilmiyorsunuz. Ya şu sadece şu videoda okuduğum ayetlerin yüzde seksenini, ayetin hadisin yüzde seksenini ilk defa duyuyor ya. Bak bunun bahsine gire, bahse girerim caiz değil. Caiz olsaydı girerdim. yüzde seksenini bilmiyor ya. Bilmiyor, bilmiyor. Davasının farkında değil. İlim yok. Koştur koştur. Bak bu hidayet eksikliğinden kaynaklanıyor. Hayır seninki yanlış deyip tatmin olmak istiyor aslında, anladın? Bu ihtiyaç ondan kaynaklanıyor. Bunun, bunun da sebebi fariza-i cihattaki eksikliktir çok büyük bir çoğunluğunda. Başka sebepler de olur. Namaz eksiktir, oruç eksiktir, hac eksiktir, ilim eksiktir. Başka sebeplerden de kaynaklanır ama birisi de fariza-i cihattir bir takım kimselerde. Özellikle böyle koşturanlar var ya, onların eksiği odur.